Bugün bu soruyla beraberiz. Bu soru nasıl çözülüyor? Lambert W fonksiyonu fa- nedir falan filan hepsini açıklayacağım. Öncelikle bu soruya nereden başlamamız lazım? Önce bir grafik çizeceksin abi. X üzeri x'in grafiği nedir? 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 bir de birdir, değil mi? bir pardon. Sıfırda tanımı yok. Bir de şöyle aşağı inecek yavaş yavaş. Burası bir olsun. Sonra yukarı çıkacak değil mi? Şimdi üç üzeri üç nedir? yirmi yedidir. Ama bu grafiği çizmemizin amacı zaten cevabı bulmak değil. Ne yalan söyleyeyim. Sadece tek bir gerçek şey olduğunu bulmak. Tek bir gerçek cevabı olduğunu bulmak gerçek sayılarda. Burada üç vardır, burada dört vardır. Burası iki yüz elli altıdır. Tamam mı? Böyle gidersin. Burası da yirmi yedidir. X üzeri x de buranın arasındadır. Yani tek bir cevabı vardır. Şimdi bunu böyle gösterdiğimize göre, tek bir cevabı olduğunu gördüğümüze göre artık grafikle işimiz kalmadı. Tabii Newton yöntemiyle olur. Sonra teker teker denersiniz. Mesela üç ile dört arasında olduğunu bulduk. Yani o üç ile dört arasında yaklaştırırsınız. Onda da sorun yok. Ama hadi Lambert W fonksiyonunu kullanarak x'e bir değer verelim. Şimdi bunu nasıl yazabiliriz? Ee, şöyle yazabiliriz abi. Öncelikle iki tarafında doğal logaritmasını alalım. Doğal logaritmasını almak nedir? Başına ln'i geçirmektir. Değil mi? Ln altmış dört. Şimdi bizim buna bunu benzetmemiz lazım. Şimdi zaten lisede de gördüğümüz, işlediğimiz logaritma bilgisini kullanarak şu x'i bir başa atalım mı? Bu x'i başa attığımız zaman x çarpı ln x eşittir ln altmış dört olmuş oldu, değil mi? Şimdi bu x aynı zamanda neye eşittir?
Bir kuralımız vardı. Hatırlaya-, hatırlamayanlarınız vardır. Bu mesela bir A sayımız olsun. Hatta B sayımız olsun. Bu B sayımızı ne olarak yazabilirdik? A üzeri log A tabanında B. İspatını yapalım mı? Yapalım. Hadi yapalım. Değil mi? Çok basit bir ispatı var zaten. Bunun herhangi bir sayıya eşit olduğunu düşünelim abi. Herhangi bir sayı zaten tutacak. Mesela n diyelim hadi. Bu e'yi karşıya atalım. Logaritma A B eşittir logaritma A tabanında n. Şimdi tabanlar aynı. O zaman buradaki değerler de aynı olmak zorunda. Yani n eşittir b. Yani ne yapabiliyormuşuz? Bunlar birbirini götürebiliyormuş. B diyebiliyormuşuz. Şimdi bu kuralı gördüğümüze göre ne yapacağız abi? X'i ne olarak yazabiliriz? Tabii ki de buna benzetmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi. E üzeri ln x yazamaz mıyız? Değil mi? E burada da bir ln x'imiz vardı. Burada bir ln altmış dördümüz vardı. Denklemlerde iki tarafa da bir şey uyguladığımız zaman, aynı şeyi uyguladığımız zaman eşitlik değiştirmez. Yani buraya iki arttırırsak buraya da iki arttırmak zorundayız. Burayı ikiye bölüyorsak burayı da ikiye bölmek zorundayız falan filan fesmekan. Şimdi bunlar fonksiyonlarda da geçerli. Lambert W fonksiyonunu kullanacağımız tek yerde burası. Lambert W fonksiyonunu uygulayalım. W'yu başına atalım. W'yu sonuna atalım. Çok da fark etmez yani. Sonra düzeltiriz onu. Şimdi bakalım kuralımız neymiş? A çarpı E üzeri A şeklinde bir sayımız varsa biz bu sayının başına Lambert W fonks-, bu sayıya Lambert W fonksiyonunu uygularsak A'ya eşit oluyor. Yani burada ln x'e A dersek A çarpı E üzeri A olmuş olacak değil mi? W eşittir W ln altmış dört. Şimdi bunu az önceki gösterdiğim kuralla A olarak çıkarabilirim. Eşittir. Ama maalesef bu çıkmaz. Yani başka türlü bunu yazamayız. Bu böyle kalacak.
Şimdi abi A'ya ne demiştik? Ln x demiştik değil mi? Ln x eşittir W ln altmış dört. Evet, bu kadar değil mi? Şimdi burada bunu ne olarak yazabiliriz? Logaritma e tabanında x eşittir W ln altmış dört. Şimdi bu e'yi karşıya atarsak x'i bulmuş oluruz. E üzeri Lambert W fonksiyonu içinde ln altmış dört. Şimdi abi bu size bir cevap gibi gözükmüyor olabilir. Neden? Çünkü çok karmaşık duruyor. Ne yalan söyleyeyim. Ama bir cevap. Neden? Onu da açıklayayım. Ln altmış dört değişmez bir şey. E değişmez, değeri belli. iki virgül yedi falan gidiyor. Ln altmış dört. Ln altmış dört kaç yapıyor la? Düşüneyim. on ile yüz arasında. Ee, bir virgül sekiz falan yapıyor herhalde, bilmiyorum. bir virgül sekiz yapıyor olabilir. Neyse onu geçelim. <laughs> Ee, yani hepsinin değeri belli olan şeyler. Lambert W fonksiyonu zaten bir fonksiyon abi. Bu belirli bir fonksiyon. Ha bu arada neden fonksiyonların değerleri bellidir? Abi şöyle bir şey var. Mesela ben bir fonksiyon yazabilirim ve kendi ismimi verebilirim o fonksiyona. Mesela ne fonksiyonu yazalım? A x üzeri beş olsun. B x üzeri dört olsun. Falan filan. Bu fonksiyon artık bundan sonra Berat fonksiyonu. Tamam mı? Bunu yapabiliyorsunuz. Ama bu hiçbir işe yaramaz. Hiçbir yerde kullanamazsınız. Bu özel bir fonksiyon. Yani değeri belli. O yüzden <clears throat> değerlerini bulabildiğimiz için cevaba bunu yazabiliriz. Peki ne yapabilirdik bunun dışında? Şöyle düşünecek olursak. Yani Newton'un yöntemi var. Çok uzun. Bunun üç ile dört arasında olduğunu düşünerek teker teker üç buçuğu denerdiniz. Ee, sonra üç virgül yetmiş beşi denerdiniz. üç virgül sekiz yüz yirmi beşi denerdiniz. üç virgül dokuz yüz denenir. üç virgül dokuz yüz elli, üç virgül dokuz yüz yetmiş beş falan filan daha uzar uzar gider. Yani herhalde üç virgül dokuz yüz doksan dört gibi bir şeydi bu da. Cevabı sorunun.
Neyse. Yani bunlar yapılabilecek yöntemler. Bugünlük bu video yeterli. Biraz lise matematiğinin dışına çıktık. Üniversitede neler var görmüş olduk. Üniversite matematiği çok garip. Ben de gitmedim ama yani gideriz inşallah bugün. Yarın, bu yıl. Gidiyoruzdur umarım. Size kendinize iyi bakın artık.